Daha yeni geldi. Bitirdim lan neredeyse boss'u. Abi. Okulda diyeyim size hastayım. Ya da okuldan kaçtım. Bilmiyorum işte. Ulan hem hasta diyorum hem okuldan kaçtım. Tamam. Uyyy. Sonra sage. Genelde de zaten şeker de alacağız. Ne yapıyorum lan şimdi? Vur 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 vur. Kanka ne kadar adam vallahi kafayı yemiş. Vur vur vur. Burayı bomba atacak. Abo, her tarafı bomba atmış. Düşünsenize Mortis'in canı çok az kafa atmış. <gasps> Abi ben geberdim. Kim dayanır çok kötü. Vur vur vur. İki vuruş iki. Kafaya bak, kafaya dans ederek geliyor. <laughs> Kafaya bak kafaya. Neyse vur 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 vur. Vur vur. Rico, Colt, multi multi bir şey yapın. Hmm. Sonsuz kafa atmıyor. Nasıl olmuş? Kanka bana çekiyor. Bu boss'u banlayan yanlamayın bir gibi. Banlı şunu. Adam sonsuz yok. Bu arada bir çok iyi ilerledi baksana. Ya bu geberdi. Gidin takım arkadaşlarım klasik. Takım arkadaşlarını atıp beni öldür. Bu tam tersi. Oğlum. Herkes çok oynuyor yeminle. Colt, Rico çok oynuyor. Ben daha kötü oynuyorum. Ben de oynuyorum. Vur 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 vur. Vuruyorum belki. Ben dur. Helal Rico. Bir sağlık. Adama orada bir kafa atıyor. Bu ne? En azından bir çekirdek mekirdek vardı. Yok ben daha kötü oynuyorum. Takım arkadaşım daha iyi oynuyor. Aa, bir kaka kanka. Kaç oğlum kaç kaç. Ultini at. At ulti dümdüz at. Bir şey olmaz. Vur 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 vur. Geliyorum geliyorum, ultim var benim de. Bas ulti bas. Bas bırak bırak. Geberdim. Abu. Lan bu. Oğlum kol kol kanka kurtaracağız seni. Yeter lan geber. Geberdi. Çampıtırdı.
Şekerlerden çikolatalı.
And beauty.
Ding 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 ding. Üf, şunu alıyorum. Haydi bismillah. otuz mu? Oha. Jumpscare. Bu ne çıkacak? Bir şey çıkmadı değil mi? Jumpscare de atıyor. Asla çıktı en azından. Jumpscare. Ya ben de bu çok şey yaptım. Artık sezonu bekleyeceğiz. Şöyle şimdi. Baş.